Gösterdi. Anne, anne, anne. Kalk oğlum. Oğlum, oğlum benim, yavrum benim, kalk yavrum benim, kalk gel.
Anca anladı.
Hadi gidiyor, hadi oğlum. Hadi gidiyoruz.
Evet, buluşunca buluşmuyor.
Yavrum benim, yavrum. Yavrum sen nerelerdesin yavrum?
Yok, ben memleketten geliyorum.
Ha, ay.
Dur, dur, hadi gidiyoruz. Çok özledim. Çok severim. Sen gidiyor musun? Hadi. Çok sağ olun.
Biz aşılarını
Kendim büyüttüm ben bunu. Biz burada kaynaştık. Ben TOKİ'de oturuyordum. TOKİ'nin karşısındaydık. Hemen böyle kulübedeydi. Belediye oradan aldı götürdü. Bir daha hiç bize haber ne etmediler. Bir seneyi geçti. Kavuştuk. <laughs> Teşekkürler, sağ olun hepinize de. Allah razı olsun. Çok gözyaşı döktüm ben buna. Eşimden tabii çok aradı eşimi. Şeyde Covid'den vefat etti. Ondan işte onu çok aradı.
Ben size bir tane köpek için
Hikayeyi. Kastamonu Tosya'dan.
Kendine iyi bak. Yediklerin helal olsun.
<laughs> Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizden de.
Aynı zamanda olursan iyi olur. Hapları da
Sağ olun.
Ahmet gel.
Dur oğlum, dur. Dur, bekle, bekle, beni bekle. Arabanın arkasındakileri al.
Atla. Atla hadi.
İçindekiler var. Ha, onları al içeriye. Dur oğlum. Aldı. Bir kere aldı götürdü, geri geldi. Tekrar bir daha gelmedi.
Sandviç.
Orada
Ha?
Sen
Bunlar ne ya? Ben dedim şuna bir çık okuttum. Abi dedim ara abi. Kastamonu Tosya ilçesinden geliyorum. 2 yıldır evin önünde, bir komşumuzun evin önünde kümes vardı, oradan alındı gitti.
O günden beri arıyordunuz herhalde.
Yani hiçbir garibin hiçbir günahı yok. Sadece çocuklara saldırınca yalandan bir şikayet edildi. O da havlamasından dolayı yani. Başka bir derdi yok. Ben çocuğuken getirdim böyle küçücük çocuk gibi bebekken. 3,5 saatlik bir yoldan geliyorum işte.
Gidelim dedim. Oğlum dedim, hemen gidelim alıp gelelim.
Kimindi bu?
Ben uyuyamıyorum ben ya bir senedir.
E nasıl gelmiş?
Rüyalarıma giriyor. Ben de ağlarım bir siyah köpek. Bir siyah köpek görsem hemen ağlarım.
Nasıl düştü bunun yolu buraya?
Annem getirelim dedi buralara. Orada duramaz dedi tek başına.
Çipleme işlemlerinden aldığımız başarının bir sonucudur bu. 2 yıldır kayıp olan bu ufaklık bir tesadüfler zinciri sonucu sahibine ulaşılmış. Kastamonu'dan gelen sahibi burada Düzce'de köpeğine kavuşmuştur.
Geç abi geç.